Ay! <laughs> Arkadaşlar, ay hadi Selimcan'ı bir daha alkışlayalım. Karşınızda Selimcan Paydar.
Yapmayın ya, ne olur lütfen.
Ay kusura bakma Selim'cim. Her gün aramızda Avrupa çapında ünlü bir piyanist olmuyor. Görgüsüzlüğümüze ver.
Selim, bir şey soracağım. Son çaldığın Rahmaninov muydu?
Bravo. Vallahi bravo. Hiç olmazsa diğerinden daha oynak bir şeydi.
Ee, Selim ben kendim de müzisyenim aslında.
Tanrıverdi dur biraz. Selim, e, ne yemek istersin? Herhalde senin damak tadına her şey uymaz.
Aslında gittiğimiz yerin ortam müziği çok önemli değil mi bebeğim?
Bir de tabii öyle kalabalık, gürültü, patırtı, bağırış, çağırış falan öyle şeyler olmaması lazım. Ee, Selim'in kulakları hassastır.
Dürüm mü yaptırsan?
Dürüm mü? Ya sizce Selim hiç hayatında dürüm yemiş midir? Yani bütün hayatı Avrupa şehirlerinde konser vererek geçmiş bir insan.
Ee, yerim aslında.
Ya alçak gönüllülük yapma Selim. Bizim kurallıklarımıza uymak zorunda değilsin. Mideni bozarsın şimdi.
Ya.
Japon restoranına gidelim diyeceğim ama sen de Japonya turnelerinde en güzelini yiyorsundur.
<laughs> Ya dur, dur. Şimdi buranın trafiği Batı dünyasının trafiğine benzemez. Ben seni karşıdan karşıya geçireyim. Gel bakalım.
Selimciğim, Salzburg Festivali'ni anlatsana bize biraz. Ha? Anlatsana.
Lan Şahika da durdu durdu en sonunda turnayı gözünden vurdu ha. Herifin konserlerine sponsor olalım dedik. <laughs> O gündür bugündür bir samimiyettir gidiyor.
Ya ben de müzisyenim. Bana niye böyle muamele yapılmıyor kardeşim?
Lan oğlum adam klasik piyanist. Görgüsü olsun, bilgisi olsun, kültürü olsun değil mi yani? Doğru. Çalıyor adam.
Şşt kız bana bakın. Akşam kafeye Selimcan da geliyor. İki kıyafet aday adayım var. Ay maaşlı elemanlar gibi cumartesi cumartesi işe geldim sırf size göstermeye. Bu mu bu mu?
Ee, şu biraz daha Viyana da bu daha Prag gibi hani.
Bence ikisi de Selimcan için Alaturka.
Şşt kız, klasik müzik çalıştınız mı?
Bana barok dönemi vermiştiniz. Vallahi sular seller gibi çalıştım.
Ben modern dönemi ezberledim ama şu besteci isimleri çok zor ya. Shostakovich gibi falan.
Ya of, çok tatlı çocuk ama ya fazla kültürlü ya. Ne bileyim bizim geyik muhabbetimizden bayacak diye ödüm kopuyor kız.
Esas inşallah oğlanlar fazla ayılık yapmaz ha.
Ay yine işkembeciye gidelim falan diye tuttururlarsa Selimcan'a rezil oluruz.
Ya ne işkembecisi ya. Ya çocuğun bestelerini bütün senfoni orkestraları çalıyor. Öyle bir yüksek ruh yani. Ya o yüzden ben onun yanında kebap bile yemeye utanabilirim.
Ay, Selimcan ya da başkası ayol, sevgilinin yanında zaten kebap yenmez ki, soğan kokar.
Hadi ya.
Tabii canım, öyle sevgiliyle çıkılan yemeklerde soğan, sarımsak filan konu dışıdır. Salatayı öyle soğansız, mantıyı sarımsaksız kuru kuru yiyeceğim. Başka çare yok.
Gaz yapıp karnı şişiren şeyler söz konusu bile olmaz.
Hamburgerin, spagettinin ve kaşar peynirli domates çorbasının yenmesi çok zordur. Ağız kenarında leke yapar, geçiniz.
Balıktan illaki kılçık çıkar. Çocuğun yanında da ağzından bir çıkaramayacağın için mecburen yutmak zorunda kalırsın. Onun için balık da konu dışı.
Ben maydanozlu salata ve çikolata soslu şeyleri boyfriendli yemeklerde riskli bulurum, dişte leke yapar.
Ay ne zormuş sizin hayatınız be.
Tabii kızım, sushi niye bu kadar popüler oldu zannediyorsun? Kuru, temiz ve küçük küçük olduğundan kadınlar için yemesi kolay.
Hiç erkek erkeğe sushi yiyen gördün mü? Sushi randevu yemeğidir. Niye? İşte bu yüzden.
Osman abi, çıkışta seninle bir tuzlama yapar mıyız?
Vallahi benim de canım çok istiyor koçum ama kızları biliyorsun oraya gidince mahvoluyorlar ya. Şimdi gene gideceğiz, ıy mıy mideleri bulanacak.
Kaldıramıyorlar abi, vallahi kaldıramıyorlar. Bak kız midesi bizimkinden başka bir organ. Ben çözdüm. İnek işkembesiyle koyun işkembesi gibi farklı yani.
Yok yok yiyemiyorlar koçum. Bak Aslı mesela. Hadi gel kebap yiyelim diyorum. Iy. Hamburger diyorum. Uy. Kibarım benim ya. Sabahtan akşama yediği sushi.
Ya Fatoş canım benim ya. Spagetti bile ağır geliyormuş biliyor musun? Ya domates çorbasının içindeki kaşar yağlı geliyormuş. Kelebek gibi kadın ya.
Ama doğru bu abicim. Yani bir hanıma da şimdi işkembe, kokoreç falan yakışmaz değil mi yani?
Zaten bir hanıma da yakışan çok az yiyecek var.
Çilek.
Üzüm.
Bak üçüncüyü bulamıyorum. Ah. Aa, tatlım hani sen gelmeyecektin ya?
Ya e, eniştem sen klasik müzik konserine geç kalmıyor musun dedi. Dün akşam gittiğimi unutmuş. Ben de aa evet geç kalıyorum dedim, aynen çıktım.
İyi.
Arkadaşlar, sadece Selimcan'ı ilgilendiren konulardan konuşacağız. Herkes hazırlıklı değil mi?
Vallahi çok acayip bir maç vardı. Bir skor alsaydık bu hocam.
Osman, bu futbol muhabbetini Selimcan'ın yanında da yapmazsınız umarım.
Mesela bir Shostakovich, bir Debussy, bunları yirmi dört saat dinlesem inan bıkmam.
Hoş geldin Selimcan.
Merhaba. Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin.
Nasıl herkes?
Très bien, très bien.
Aziz dostum gelin böyle oturun, ayakta kaldınız.
Ay. O bu. Veya timpani. Yani bir şarkının içinde bunlar yoksa ben o şarkıya şarkı demem şahsen.
Ee, Selimcan tam sen geldiğinde biz de kendi aramızda Schubert muhabbetine girmiştik.
Schubert muhabbeti. Hadi ya.
He vallahi şu Berk'ten bu Berk'ten o Berk'ten bahsettik.
Lan maç kaç kaç acaba?
Diye bir espri yapsam şimdi şu sofistike ortamda amma gülersiniz değil mi?
Maç kaç kaçmış. <laughs> İlahi Osman abi. Ya sanki bir günden bir güne maç seyretmişliği var.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ee, ben çilek alayım.
Ee, meyve salatası küçük parçalar halinde.
Ee, ben üzüm.
Tamam.
Ben de. Erken kalkacağım dedi, bastı gitti. Seni alkışlıyorum Osman abi.
Ben ne yaptım ya?
Hayatım çaktırmadan cep telefonuna kulaklık taktın, orada maçı dinliyorsun. Ben buradan görüyorum, çocuk oradan görmüyor mu?
Ya bence o Bert, bu Bert, şu Bert esprisine gıcık oldu.
Of Şahikacığım kusura bakma ya. Ne yapalım, grubun erkekleri böyle işte.
Ha biz sizi rezil ettik yani öyle mi?
Ya çocuk Şahika ile flört edersen bunlarla mı takılacağım diye tırstı işte.
Ay, keşke Bülent falan olsaydı ya.
Evet ya.
Cem de kurtarırdı aslında.
E bir dahaki sefere Osman ve Tanrıverdi yerine Bülent ve Cem'i çağırsak?
Hop hop.
Yapma ya.
Osman abi, yarın akşam Cebren ve Hile ile erkek erkeğe Cemler'de toplanıyorsunuz. Müzikten, sinemadan ve resimden bahsedip şarap içerek ne kadar medeni adamlar olduğunuzu gösteriyorsunuz. Yoksa sonsuza kadar bekarım ve ensendeyim. Sen seç.
Gene mi Cem lan? Öf!
Erkek erkeğe. Niye böyle bir işkenceye katlanmamı istiyorsun?
Kız Bülent benim için ya. Çocuk çok sofistike. Grubun bütün erkeklerini Hanzo sanmasın, sizi de görsün.
Sağ ol bacım ya, eksik olma.
Bakarız canım. Zaten yaşadığım şehirlerde konserler vermiş. Bir asgari müşterek buluruz herhalde.
Zaten o biraz benim böyle kafamda bir çocuğa benziyor ha. Ben onunla yelken sohbeti açarım. Değil mi? Ne bileyim böyle fotoğraf sanatından falan konuşurum. Zaten Osman'la anlaşamamasına pek şaşırmadım yani.
Bugün benim için zaten mecburi programlar günü. Sabah oy verdim. Bir iki saatte Dilber Hanım'ın angaryası var. Sokak tabelası mı neymiştir bir şey.
Ha o tatsızlığa ben de geleceğim mecburen bebeğim.
Bu akşam bir de bir sürü kazmanın klasik müzik ve fotoğraf üstüne sohbetini dinleyeceğiz anlaşılan. Gecenin bir saatinde bize uğrayın da güzel bir hanım göreyim hayatım. Kendime geleyim yahu. <laughs>
Ee, beş dakika uğrarız belki.
<clears throat> ee, Fatoş akşam sen bana gelmeyecek misin canım?
Ay, Burhan Bey sende kalıyorsa nasıl geleyim?
Üf, vallahi Burhan... Burhan abi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.